Merhaba arkadaşlar, bugün ilk Boom Beach videomuzu çekiyoruz. Evet, başladı. Şimdi oyunumuzu açalım. Biraz sesini kısayım.
Bizim için biz kendimize zor yetiyor yani.
Boom Beach hiç oynamadım ama e, nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum.
Anladın mı? Biz kendimize zor yetiyor. Bir de size yardım yok.
Bant nerede?
Bilmiyorum. Evet, şu an oyun açılıyor. Evet, hizmet koşullarını tamam kabul ettim.
O şeyler baktın.
Yükleniyor. Hiç oynamadım. Umarım iyi güzel bir oyundur. Evet. Evet, komutan. Evet, şu an hesabımda komutan var. Ben ekle dedim. Savaşı izle dedim. Evet, şu an yükleniyor galiba. Okçu kulesi mi? Bu kısma geçiyorum. Evet, şimdi bu kısmın artı dedim. Evet, yüz tane dedim. Tamam dedim. Hesabım şu an aktarıldı. <laughs> Şu an dedim, ekliyorum. Ekledim. Güzel oyuna benziyor ama oyun sevdim gibi. Tamam. Şuna dedim. Düşman üstü. Şu düğmeye tıklayacağım. Şunu bitirdim, evet, birlikleri. Evet, şu an topu bitirdim. Şunların vuruşuna bak be. Şu an altın aktarıldı mı? Zafer. Dedim, geri dön dedim. Oyun güzel ama beğendim gerçekten. Evime döndüm. Ekonomi dedim. Altın deposu dedim. Evet dedim. Şu an hesabımda da elli elmas var. Oha, her şey pahalanmış. Mış başka. Bu neymiş?
Kod girdi. Destek radar. Evet dedim. Bir elmas veriyorum.
Neden? Merve paket Merve geldiğinde acaba?
Evet, şu an altın depomuz yapıldı. Bir dakika sonra bu da yapılacak.
Dün ben girecektim.
Bunda bir elmas daha verdim.
Hadi sen girdin banyoya ha? Dersini yaptın mı Can?
Evet, şu an şunu da koyduğum zaman bu oldu. Ve hesabımın adını ne zaman değiştirebileceğim?
Tamam.
Sonra dedim keskin nişancı saldır.
Git elini yıka kalk, pislik etme.
Evet, videonun bir kısmı biraz sessiz geçti, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, adımı değiştirdim. Radarı yükseltme atınca değiştirdim. Mayın yeni tahta, yeni tahtam yok, bitmiş tahtam. Yani şu an ekonomi, konut, konut, konut yapamıyorum. Savunma.
Evet. Bu maçı da yaptıktan sonra bitiriyor. Videoyu bitireceğim. İki, ikisini de çek gönderdim. Evet, patlattım orayı. Ve çok geri dön dedim. Evet, eve dönüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben beğenseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hadi sizleri çok seviyorum. Ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.